Bu sesin sahibi İsmail Altınses'ti bir zamanlar Malatya'da falan okurdu, bak dinleyin. He babo he.
Bana zulm eyleme yar, yar.
He İsmail, he babo he. Nurun gölün içinde yat. Bu kardeşimiz, köylüm İsmail Altınsesli bir zamanlar çıkardı. Esas soyadı İsmail Subaşı. Bizim köylümüzdür. Koronavirüsünde siz sağ olun, 15 gün yatmış, vefat etmiş. Ben de şimdi duydum, üzgünüm. Yanımda çok kaldı. Çok birbirimize emeğimiz var, ekmeğimiz var, tuzumuz var, arkadaşlığımız var. He baba, he.
Elimi yıkanım gel, belimi bükenim gel, gel. Belim bükülsün oy, oy.
Göremedim seni son zamanlarda. 3 ay, 4 ay içeri kapandın. Göremedim. Nurun yolun içinde yat. Mekanı cennet olsun. İsmail. Çalo İsmail.
Yalçınlı Plak, büyük